Şimdi David Michineau.
O da Bursaspor için çok önemli oyuncu.
Perdeyi gördü Michineau. Çembere gitti, turnikeyi kaçırdı. Rebound mücadelesi Darius Thompson'da top. Erkan Yılmaz. Erkan pota altına smaç geldi. Vincent Poirier.
Yo, harika bir alley pası. Ve smaç geliyor Cook'tan. Sharife Cooper asist.
Martin Burke, Derek Needham'ın yakın savunması alçak posta indirdi bu kez. Ponitka ile bir kez daha Kyle Allman'ın savunması. Ponitka atışa isabetli değil. Emmanuel Terry rebound'ı alıyor. Allman hızlı getirdi rakip yarı sahaya. Kyle Allman. Terry'nin perdesini bu kez kullandı. Emmanuel Terry'e yüksek bir pas. Allman'dan asist. Emmanuel Terry smaçla bitirdi.
İsmet Akpınar. İsmet içeri yüklendi. Güzel buldu. Kyle Alexander. Oh!
İnanılmaz.
Oh! Kyle Alexander öyle bir blokladı ki yıllarca unutamaz bunu. Emircan Koşut harika bir blok.
Nikola Melli evet kaçırıyor. Top boşa düşüyor. Rebound Yalova Spor'da. Süre üç saniye. Sonra da top çıktı. Kimde kalacak o top? Jagars Melli. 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 Nikolo. Nikolo Melli.